Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a Scotch bunny. Don't try study me, you cannot manage.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan Çelik. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra tekrardan güzel bir bilgisayar toplayacağız. Bu bilgisayarımızın toplama amacı ofis olarak ama istersek ileride güzel bir ekran kartı takarak oyuncu bilgisayarına dönüştürebiliriz. İleriye dönük bir bilgisayar toplayacağız. Hemen sizlere hızlı bir şekilde parçalarımı tanıtıp bilgisayarımızı toplamaya başlayalım. İlk olarak işlemcimizden başlayalım. İşlemcimiz AMD markasından Ryzen 7600 işlemcisi. Oldukça performansı yüksek bir işlemci. İçerisinde paylaşımlı ekran kartı bulunduğu için ofis işlerimizi çok rahatlıkla halledebileceğiz. Ayrıca istersek basit online oyunlarda rahat bir şekilde oynayabiliriz. Ayrıca bu işlemcimizin yanına güçlü bir ekran kartı takarak güçlü bir oyun bilgisayarına da dönüştürebiliriz. Bilgisayarımızı tam olarak buna göre tasarladık. Ofis için kullanılacak. İleride istersek güçlü ekran kartı takarak güçlü bir oyun bilgisayarına dönüştürebiliriz. İşlemcimizi bırakalım. RAM'imiz 16 GB'lık DDR5 6000 MHz hıza sahip bir RAM'imiz var. Bunu 16 GB seçmemizin nedeni ofis bilgisayarı olarak tasarladığımız için bu RAM'i tercih ettik. Yani istersek yanında bir 16 GB ileride takıp 32 GB'a yükseltebiliriz. 16 GB şu anlık yeterli. Ayrıca DDR5 platformu sayesinde tek slotta da yüksek performans alabiliyoruz. Önceki platformlar gibi değil. SSD'mize geçecek olursak ML markasının gerçekten performansı yüksek 500 GB'lık bir SSD'sini kullanıyoruz. 500 GB tercih etmemizin nedeni dediğimiz gibi ofis için kullanılacak. Yani depolama çok da önemli değil. Sadece bilgisayarımız hızlı bir şekilde çalışsın, hızlı bir şekilde işlerimizi halledelim. Amacımız bu olduğu için bu SSD'yi tercih ettik. İşlemcimizin içerisinde gelen stok soğutucusu iyi olmadığı için biz de yanına ayrıca bir işlemci soğutucusu aldık. Bu işlemci soğutucusu yeterince soğutacağını düşünüyoruz. Zaten testleri yaptığımızda birlikte bakacağız. Fiyatı gerçekten uygun. Bakalım, göreceğiz. Son olarak anakartımıza geçelim. Anakartımızda B650M BioStar'ın gerçekten oldukça güzel bir anakartı. Bir önceki topladığımız bilgisayarlarda da kullanmıştık. Gerçekten beğendiğim bir anakart oldu ve fiyatına göre gerçekten güzel bir anakart. O yüzden tekrardan bu anakartı kullanıyoruz. Ayrıca B650 serisi olduğundan dolayı ileride istersek işlemcimize overclock tarzı şeylerde uygulayabiliriz. Diğer marka anakartlarda 650M'ler gerçekten oldukça pahalı oluyor. BioStar hem fiyat uygun hem de kaliteli bir marka. Bu arada kasa tercihimizde gerçekten uygun fiyatlı bir kasa tercih ettik. Kasa tercihi tam olarak size bağlı, sizin tercihinize bağlı. Sadece içerisinde 80 Plus sertifika sahip bir power supply olmasına dikkat edin. Kasa gerçekten yani çok önemli değil. İçerisindeki parçalar düzgün bir şekilde soğusun yeterli. Bazı arkadaşlar var, çok kasaya takıyorlar, çok pahalı kasalar alıyorlar. Gerek yok. Biz amacımız verdiğimiz fiyata göre aldığımız performans bizim için önemli. Ha, paranız çok fazla ise hani benim param çok, ben en iyisini alacağım diyorsanız kasanızda istediğinizi tercih edebilirsiniz. Kasayı da topladıktan sonra size göstereceğim zaten. Parçalarımızı tanıttık. Hadi hızlı bir şekilde bilgisayarımızı toplamaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, bilgisayarımızı topladık. Gördüğünüz gibi şimdi ilk enerji vereceğiz. Birlikte basalım. RGB'lerimiz oldukça güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, bilgisayarımız açıldı. Illuminati'miz geldi. Gördüğünüz gibi ve özelliklerimiz doğru bir şekilde yazıyor. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızı topladık. Bütün kurulumlara yaptık. Ve meşhur Furmark testimizi şu anda uyguluyoruz. İçerisinde paylaşımlı ekran kartı olduğu için FPS'imiz düşük. Ama şu bilgisayara gerçekten güzel bir ekran kartı yakışırdı. Gördüğünüz gibi testimiz tamamlandı. Böyle ekran kartı sıcaklığımız 54 santigrat derece gösteriyor. Tabii paylaşımlı ekran kartı. Furmark testimizden de bu kadar. Stabil bir şekilde bilgisayarımız çalışıyor. Şimdi bir de işlemcimizi zorlayalım. İşlemcimize stres testini başlattık. Bakalım işlemcimiz ne kadar ısınacak. Stres testimizi durdurduk. Gördüğünüz gibi işlemcimiz stabil bir şekilde çalışıyor ama aldığımız işlemci soğutucusu biraz sınırlarda. Daha iyi bir soğutucu alabilirdik. Ama tabii ki bu bilgisayar bu kadar zorlanmayacak. Bu ekstrem bir zorlama. O yüzden şu anlık yeterli. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızı topladık. Testlerimizi tamamladık. Oldukça güzel bir sistem oldu. Bu bilgisayar ofis için kullanıldığı için ekran kartı kullanmadık gördüğünüz gibi. Ama bu bilgisayara gerçekten güzel bir ekran kartı takarak rahatlıkla oyunlar da oynayabilirsiniz. En yüksek oyunlar bile iyi derecede oynayabilirsiniz. Bu bilgisayara ileride ekran kartı takmak isteyen arkadaşlar için söylüyorum. RTX 4070, 5070, 5080, 4080 bu tarz ekran kartlarını takıp kullanabilirsiniz. Kesinlikle darboğaz yapmayacaktır. Bu sistemde sadece aldığımız işlemci soğutucusu biraz daha iyi olabilirdi. Tabii ki bu bilgisayar çok ağır işlerde kullanılmadığı için fazlasıyla yeterli olacaktır. Tabii ki biraz daha iyi bir işlemci soğutucusu alsaydık daha iyi olurdu. Tek pişmanlığımız bu. Bu arada bayağıdır video atmıyordum. Tekrardan düzenli olarak video atmayı planlıyorum. Lütfen yorumlarda da yorumlarınızı yazın. Bu bilgisayar hakkında, herhangi bir konu hakkında istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Ayrıca Instagram adreslerim aşağıda, oradan bana ulaşabilirsiniz. Oradan da istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Beni takip edebilirsiniz. İsteğinize bağlı bu videoyu da beğenebilirsiniz. Beğenin ya.
Beğenin, beğenin. Biraz beğenin, biraz izleyin. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz de beğenmeme tuşuna basabilirsiniz. Daha güzel videolar, daha güzel içerikler üretmeye başlayacağız hep birlikte. Kafamda çok farklı planlar var. Bunları devreye koyacağım. Sizinle birlikte YouTube kanalına devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın.
Control.